Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde direkt oyuna başlamayacaktık. Ben gidecektim, şey alacaktım. Ana bu niye hareket etmiyor ya? Heh, şimdi hareket etti.
Aa!
Arkadaşlar ben e, Brawl Stars pass alacaktım. Unuttum. <laughs> Almayı unuttum. Ay, bırak beni. <laughs> Hayır ya.
Dayı Brawl Stars Pass mi?
Öldürdü. İşte ne bileyim, ben ismini tam söyleyemiyorum arkadaşlar.
Brawl Pass.
Onu alacağız. Görevleri falan yapacağız. Tabii ki ben niye direkt oyuna girdim bilmiyorum. Şunları bir öldüre...
Dayı adamlar öyle bir kadro kurmuş ki.
Adamlar direkt öldürüyor. Nasıl olabiliyor bu?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Arkadaşlar bu arada siz de Brawl Stars pass istiyorsanız canlı yayınlarımız var. Orada çekilişler yapıyoruz. Google Play kodları vesaire veriyoruz. Haberiniz olsun. Gelmek istiyorsanız buyurun gelin. Açıklama kısmında Nono Live'a hemen ters maske yazıp gelebilirsiniz. Bu adamlar hile. Aa, bir şey diyeceğim. Bu adam çok iyi oynuyor. Neyse biz biz zaten şey alacaktık. Biz niye oyuna girdik ki? Baksanıza ya. Bu ne ya? Vallahi var ya, bunlar ne böyle ya?
Uç.
İlk oyundan mahvettiler bizi. Bence bu oyunu <laughs> saymıyorlar. Ben direkt şey alayım. Brawl Pass'imi alayım. Bak yine ya. Ben ben sana bir şey diyeyim mi?
Dik saldır.
Ee, Nani şeyde oynanmıyor. Gerçekten oynanmıyor. Peki ultisini kullansam?
Çeşit.
Ultisi nasıl kullanılıyor?
Ya bu. Hayır.
Oo! Yaptığı harekete bak. Tamam abi, hilesin. Hile ya. Arkadaşlar hiç olmamış gibi davranıyorsunuz. Bu oyunu hiç oynamadık değil mi?
Evet.
Bu oyunu oynamadık. Hemen şu şeyi açalım. Ben zaten taş almıştım. Açıyoruz arkadaşlar. Pa para para para. Şunu alabiliyoruz değil mi? Tamam.
Focus'tarla mı oynayacaksın dayı?
Pokestar aslında oynayalım mı ya?
Al dayı sen o zaman.
Tamam. Şimdi ben Pokestar'ı alayım. Hangisi? Hangisi nerede bu? Bir sürü karakter var. Şu.
Poco'ya al. Poco Poco.
Aa bu değil. Heh, bu. Pokestar. Evet, bunu da yükseltmiyorum çünkü canım istiyor. Öyle yapmak. Hazır mısın? Buradaki şeyleri almayacağım arkadaşlar. Bu böyle parmağıyla gösteriyor. Almayacağım. Sonuna kadar biriktireceğiz. Gel senle şey oynayalım. Hadi bakalım. Şimdi Pokestar'ı bir deneyelim arkadaşlar. Umarım, umarım güzeldir.
Yok dayı, hiçbir şey değişmemiş ki.
<laughs> Harbiden mi? Niye aldırdın o zaman?
Bak dayı.
<gasps> Özel güç kullandım senin yüzünden. Mutlu musun?
Evet. Dayı baksana hiçbir şey değişmemiş ha.
Ya of ya. Hiçbir şey değişmemiş ama yani sadece rengi değiş.
Ama yine de
Ee, şunu yakala. Ee, öldürmeyin beni.
ben kaçtım.
Hop. Tamam, bu arada hala ben kolla oynuyorum arkadaşlar. Artık kolla oynayacağım.
Allah.
Aa ulti attı. O tarafa doğru gidelim.
Çekiş.
Yakala yakala. Helal. Ben var ya sıkıştırmasam.
<laughs>
O adam niye... Aha.
Şimdi bir tane daha kafana bomba yiyeceksin.
Ha, atamaz ki. Attı valla.
Attı mı?
<laughs> Vallahi attı.
Nasıl?
Hey, beni sıkıştırıyor bunlar.
<laughs> Bana ne?
Ha, ne oldu? Biz de buradan kaçarız. Ha, hadi bakalım.
Hayır.
Sen ultini mi kullandın?
Elim yetişmedi. Elim yetişmedi.
E, ultini kullandın değil mi? Şunları sıkıştırsak mı? Oo, ultisi var.
Hayır. Ben de kurtulurum.
Kurtuldun kurtuldun, ulti bastım. Çok güzel çok güzel. Dur.
Öldü.
Aa! Nasıl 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 nasıl?
Yeni aksesuar dayı.
Ya öyle bir aksesuar mı var?
Evet ben.
Ulti yedin. Yemedin, tamam. Bir şey diyeyim mi? Ölüyordum az daha. Zaten ölüyorduk da. Tamam tamam tamam. Çok az canı kaldı. O adamı öldürseler var ya. Hadi hadi.
Şu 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 şu.
Hayır! Kaçamadım. Nasıl olabiliyor bu?
Mortis dayı öldürdüm.
Mortis'i öldürdün, çok güzel. Şurada adamlar var.
Dayı arkası, arkadayı sende.
Tamam. Biz burayı sıkıştıralım, tamam mı?
Nerede?
Hiç bırakmayalım.
Brock dayı, Brock dayı hata yaptı.
Aha. Tata. Tamam, ultim var artık. Ultim var. Daha güçlüyüz. Daha...
Yok.
Oy! Ne öldürdük be. Öl bakalım. <laughs> Kolaydı. Bu arada vallahi bununla oynuyorum bak. Yemin ederim bak bununla oynuyorum.
Bak.
Vallahi bak. Direkt basıyorsunuz falan filan yani.
<laughs>
Tekrar oynayalım mı? Aa, çıktım ben tüh. Aa dur, mega kutu falan açılmış. Dur, açıyormuşum yanlış. Ne oluyor? Kendiliğinden hareket ediyor, gördün mü? Hiçbir şey yapmadı. Ben hazırım. Evet arkadaşlar, bir oyun daha girelim. Görevlerimiz varmış, hem onları yapalım. Ben bu Poco'nun kostümünü sevdim yani. Çok fazla bir şey değişmemiş Metin Esat'ın dediği gibi ama hani
Dayı sadece e, üstü değişmiş.
evet, sadece üstü değişmiş. Ha, orta tuşa basınca da çalışıyor. Bir şey diyeyim mi? Ben bunun ultisinin nasıl kullanıldığını da bilmiyordum. Şu tuşmuş. X tuşuymuş.
Öldün dayı. Dayı bunlar benim taktiğimi aldı.
Nasıl öyle biliyorum ya?
Hayır. Hayır.
Ya hadi hadi sen yaparsın. Saklan bak, şimdi ben geliyorum, neler yapacağım. Çok iyi oynayacağım. Takım olmak istiyor seninle. Takım olsun, öldürsen onu. Aa, şu aşağıdakini öldür. Yakala yakala, Poco'yu yakala. Aferin aferin, güzel. Tamam. Çok güzel çok güzel, aferin. Sana aynı öğrettiğim gibi oynuyorsun bu oyunu.
Ve öğretmedi ki.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Şunları yakala yakala. Dikkat et, ulti atmasınlar.
Dayı Frank'i çekiyorum.
Aha, adam öldü. Şunu çeksene.
Hangisi?
Şu yıl şey fırlatan, valiz fırlatan var ya.
Çanta.
Çanta fırlatan, aynen.
mister P mi? Yoksa Piper dayı çok güçsüz.
Aynen. Piper'ı da çekebilirsin.
Yakından vuruyor ya dayı.
Aa yakala. Aha öldürdüm vallahi. Aa ölüyor.
Gel buraya.
Öldür öldür. Çok güzel. Kaç oradan, kaç oradan. Hop, kurtardım seni. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hayır lütfen ölmeyeyim. Murat. Aa, tamam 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 tamam.
Çok iyi oynuyoruz dayı.
Tamam, ulti bastım, çok güzel. Bir şey değil mi? Sıfırdan yaptık bunların hepsini. Sen öleceğim, birazcık dikkatli ol.
Dayı ulti kasarsam şu şeyler gitti.
Tamam tamam, hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Ee, burada Carl var.
Ulti dayı.
Carl hemen koruması gitsin, o, alalım onu.
A F K dayı.
A F K öldür öldür, hiç boşuna şey yapma. Hop. Dikkat et, dikkat et. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok güzel, çok güzel, ulti bastım. Mükemmelsin. Tamam şimdi bak.
Dayı birimiz dayı.
Ben yukarıdan gidiyorum. Sıkıştır, sıkıştır. Bu kadar basit. Nasıl oynadık ha? <laughs> İşte bu. Ben size bir şey diyeyim mi? Gerçekten güzel ha. Poco çok güçlüymüş. Vallahi çok güçlü. Bir tane daha oynayalım mı? Tamam. Böyle yapıyorlar. Aşağıdan şuradan bir yerden böyle yapıyorlar.
Dayı güncelleme niye değişmiş?
Evet evet, güzel olmuş ya. Ben ne zamandır girmiyordum arkadaşlar. Bu arada bir aydır video gelmiyordu. Taşınıyorduk biz. Yetiştiremedik videoları. Hatta çektiğimiz videoları bile yetiştiremedik. Ama bundan sonra düzenli videolar gelecek.
Evet.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Hatta ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Google Play kodları sıkıştıracağım videoların aralarına. Videoların aralarında Google Play kodları çıkacak. Almak isteyen alır. Yani kime denk gelirse.
Uf dayı öyle bir şey yaptı.
Ne yaptın?
Brown dayı mermisi tam ucundan geçti.
Ben ölüyorum. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burası çok dar ya. Aslında var ya.
Of dayı adamı sekiz.
Değil mi? sekiz tane. Onları alırsak oyun bizde demektir. Sıkıştır onları.
Öldüm dayı.
Öldüm mü?
Sen
Ölmedim. Tamam, bir tanesi gitti. O sekiz tane toplayanların bir tanesi gitti. Tamam mı? Ben iki tanesini aldım. Çok güzel.
Dayı istersen beni bekleseydin.
Seni bekleyemezdim çünkü adam ateş edecekti. Ölüyordum.
Dayı ulti yedin. Kafadan.
Tamam, ölmedim. Öldüm! Arkadaş, aha sen de öldün, geçmiş olsun. Aa niye benim internet internetim gitti geldi.
O zaman adam.
Tamam, bu şanssızlık, bu şanssızlık. Bir el daha. Bir el daha. Hadi bakalım.
Dayı senin şey görev gitti.
Bir şey olmaz, bunu yaparız ya.
<laughs>
Yapıyor böyle. <laughs> Vallahi böyle yapıyor. Bu arada yani güzel olmuş ya. Benim hoşuma gitti. Yenilik her zaman iyidir.
Dayı. Dayı ben rozet şeyi açtım ya, bu çıktı.
Ne çıktı?
Bak dayı rozet.
He şey, ağlamaklı. <laughs> Ağlamaklı rozet. Gel şu şunları alalım sol taraf.
Dayı bak bir. Dayı dur. Şuna arkadaş olayım, öldüreceğim. Ol dayı sen de.
Ultim var. Aslında onları zorlayabiliriz. Gel gel gel, koş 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 koş.
Onlar dayı zaten şiş... Allah. Ölme dayı sakın.
Ölmedim de. Piper var ya, az daha beni yamultuyordu. <laughs> Vallahi az daha vuruyordu.
Dayı mermiler aramdan geçiyor yani.
Tamam. Evet evet. Şimdi bunun ultisi ne işe yarıyor? Mesela bak ben burada basıyorum ya. Ne oldu şimdi?
Ee, canımız dayı gittiği zaman Allah, bak canım doluyor dayı dört.
He. Aa! Dar alan, dar alan, dikkat et. Tamam, çok güzel. Hop. Şunu sıkıştırsak. Çek onu, çek onu. Çek onu, öldürelim direkt. Sen ölüyorsun, ölüyorsun.
Aa, o.
Dikkatli ol. Dikkatli ol. Adamı çekeceğim diye ölme. Hop, hadi bakalım. Adam arkadaşı da oldu.
Ee, Jacky geldi. Dayı o Jacky'yi aldığım zaman şeyi ben çekerim.
Tamam, sen gel bunu çek bence. Jacky'yi bırak. Jackie sanki oynamayı bilmiyor ama.
Ben sıkıştır dayı.
Aa, kaldım, gördün mü? Bug'a girdim. Bir aşağı bir yukarı gitti. Ben anlamadım ya.
Ama dayı Piper'ı şimdi çekemeyiz.
Çekemez misin? Çeksen çok iyi olurdu ya.
Ultisi var ya dayı kaçar. Allah on dört tane toplamış.
Ultisi yokmuş. Öldürdüm. <laughs> Artık tek başınasın.
Ölmem ki ben dayı burada.
<laughs> Öldün. on dört tane toplamış. Adama bak. Tamam, az kaldı az.
Şöyle Allah Allah.
Dur dur bekle. O, sakın o adamı çekme. O adam bizi mahveder. O adamı çekmeyeydin iyiydi. Yakala yakala. O on yedi tane toplamış ya. Bizim ikinci olmamız daha iyi olur.
Allah.
Bu ne? Adama bak. Adama bak nasıl vurdu, gördün mü?
Bu dayı kesin bak bana gelecek. İkimizden birisi ama bana gelecek ya.
Hayır hayır, kaç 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 kaç. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Doğdum. Geldim. Yettim gari, yettim gari. Öldürmeyin olur. Adam tek attı ya.
Öldü. <laughs>
Adam vallahi tek attı ya.
Dayı bir tane vurdu bayıldım.
Güzel ama ya, benim hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten mükemmeldi. Bir oyun daha girelim mi?
Evet dayı benim de bir tane kazanırsa görev bitiyor.
Tamam, bir tane kazanırsan görev bitiyor. Bundan önceki bölümde V S atmıştık. Taş cezalı ve kaybettik. <laughs> doksan taştı, seksen taş aldık. on taş borcumuz var. Onu da bir ara veririz ya, ne olacak sanki.
<laughs>
Vermeyeceğim. Aa, kim dedi onu? Birisi vermeyeceğim dedi. Ben demedim.
Aa kim olabilir?
<laughs> Ben demedim. Bir şey diyeceğim.
Oh.
Onu ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Hop.
Öldüm dayı. Hayır.
Kapına da atmadı.
Abi var ya çok az kalmıştı. O adam seni kesebilir mi? Kesemez, tamam.
Hayır.
Öldürebilir. Oy kaçtın, tamam güzel.
O zaman da ben bir alırsam. <laughs>
Oy az daha var ya vuruyordu. Şimdi arkadaşlar bu son oyun olacak.
Oo.
Aha önüme geldi. Aa! Evet arkadaşlar bu son oyun olacak demiştik. Kendinize çok iyi bakın. Güzeldi, ben sevdim Poco'yu. Yani kostüm falan güzel olmuş. Kutuları dediğim gibi nasıl yapacağız? Arkadaşlar kutular şöyle olacak. Ben geçen sezon söylemiştim ama bu sezon hiçbirisini açmayacağım. Sezon sonuna kadar biriktireceğim. Sonrasında arkadaşlar kutuları açacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve de bay bay.